Paralayacak halim yok yani. Şimdi bu kadar diye hoş bir delikanlı, biz bunu niye görmemişiz? Bu ne güzel kıyafet böyle, vallahi billahi bazen böyle dondurulmuş gibi falan hissediyorum kendimi. Emirkan ve bu Emirkan'ın ismini ben daha önce duydum ama yani bu kılık kıyafeti herhalde öyle bir hava vermişler böyle dediğin gibi Tunus, Fas, İsrail, Filistin.
Cezayir'den geldi. Cezayir.
Yok İsrail olmaz, Filistin falan.
Filistin.
Bak böyle ayağı böyle bir dövme gibi bir şey.
Arkadaki de Taç Mahal'ı mı abi?
Tırt. Ne bu, deniz atı mıdır nedir, öyle bir şey koymuş. Evet, arkada böyle kule gibi bir şey var. Çok güzel.
Saten abi. Saten farkında mısın?
Kıyafet tabi herhalde yani bu süse.
Gecelik.
Bu ayakları biraz kirlenmiş yani, o çirkin kumlarda gezdirmiş.
He valla o.
Yalnız akşam güneşi yazıyor, üstünde Arapça bir şey.
O anladın mı abi? Arapça anlar benim.
<laughs> Ne bu yazıyor?
Akşam güneşi Arapça.
Atma kafana, akşam güneşi Arapçası varmış.
Vallahi bak abi bu ayı.
Ha?
Bu şey işte.
Akşam güneşi mi yazıyor burada?
Akşam güneşi.
Allah, bu kadar küçük kısacık mı yazıyor Arapça? Çok tasarruflu bir kelimeymiş, şey değilmiş Arapça. Keklemiyorsun lan beni inşallah değil mi?
Vallahi abi akşam güneşi.
İyi peki.
Arapça anlar.
Arapçası var bu. Hemen nereden bakınca bayağı iyi Arapça var o zaman. Ver bakayım şarkıyı, ne diyormuş şimdi çocuk.
Bak.
Şarkıda ne çocuklar? Aşk Adamı. Sözü ve müziği kime aitse ait, o bizi ilgilendiriyor. Çünkü çok güzel bir şarkı. Ver bakayım şarkıyı. Şimdi başlasın. Dediğim gibi şarkıda aslında böyle hiç yok. Ama ben çok sinirlendim. Çünkü şarkıyı dinleyince, dikkatli dinleyince kendimi erkek olmadığımın farkına falan vardım. Ben bunların hiçbirini yapamıyorum. Baksana çocuğa satenleri falan çekmiş, cillop gibi olmuş ama her şeyi biliyor kadınlar hakkında, aşk hakkında. Çok oynak. Ay ay ama oynayasım geliyor bak. Eğlendirici şarkı, yaz şarkıları bunlar. Büyük ihtimalle büyük bir çoğunluğunuz bu şarkıyı seviyorsunuzdur ve seversiniz. Eğer ben doğru anladıysam sizi. Biraz biliyorsam insanları.
Sana değer mi bilmem.
Dur. Şimdi şarkının ilk sözü çocuklar şu. Sana değer mi bilmem. Onu sen bilmezsen biz hiç bilmeyiz. Yani değer mi değmez mi? Yani onu sen anlayacaksın. Sana değer. Çocuk şunu diyor. Bak bak. Buradan ben diyor saldım diyor şeyi, kobrayı diyor. Kobra dediği nedir? Çocuk yılan besliyor. Böyle zaten Tunus, Filistin dedik ki oralarda yaşayan bir çocuk gibi. Ben diyor bak diyor burada sepetim var diyor. Sepetimde benim diyor bir kobram var diyor. Kobrayı kız da oradan diyor ki bunları siz duymuyorsunuz. Daha önce şarkı başlamadan önce konuşuyorlar bunları. Kız diyor ki kobra mı? Çok severim, görmek isterim. O zaman diyor dur çıkarayım diyor. Sepetin kapağını açıyor. Kobra tıs diye çıkıyor ve birden sepetten yavaşça iniyor. Sararmış otların arasında kobra yavaş yavaş süzülüyor. Kız diyor ki değer mi diyor. Bilmiyorum sana değer mi değmez mi diyor çocuk. Şarkı böyle başlıyor. Bu bir öykü yani. Öyküyü anlattık. Devam et şimdi bakalım.
Böyle yazmış Tanrım seni.
Dur. Şimdi bir şey anladınız mı? Sana değer mi bilmem. Kobra gidiyor. Birden böyle yazmış Tanrım seni. Nasıl yazmış Tanrı Bey şeyi kızı?
Yani alın yazısında varsa değer.
Hiçbir şey anlamıyoruz. Ama hiçbir şey anlaşmıyor.
Herhalde onun kastı.
Ver bakalım, devam et.
Başımın üstünde yerin var.
Dur.
Bu laf çok imalı bir laf çocuklar. Yani siz bunu ilk dinlediğinizde belki direkt başımın üstünde yerim var olarak algılayabilirsiniz. Hayır. Şarkının öncesini bilmediği için kobra çıktı, kız diyor ki, aa korkarım diyor. Gel diyor kıza, başımın üstünde yerim var. Ben diyor nereye oturacağım? Yılan diyor. Gel başıma oturacaksın. Ne demek diyor, başımın üstünde yerim var diyor. Seni çimene oturtur muyum? Kurumuş çimenler batar yoksa diyor. Devam et.
Emret gülüm hep senin. Sana değer mi bilmem.
Kobra bu arada yol alıyor.
Böyle yazmış Tanrım seni. Başımın üstünde yerin var.
Dur, hala demek ki kız başının üstüne gidip oturmadı. Niye? Tanımıyor mudur nedir ya da tam o güveni mi veremedi karşısındaki kıza çocuk bilmem. Çünkü çocuk ikinci kez söylüyor ya korkma gülüm diyor. O bir tarafta diyor kobra diyor. Yani ya kobra gelecek sana değecek diyor ya gel başımın üstünde otur diyor. Yani ne yapacaksın bu çayırlık yerde diyor. Devam et bakayım kız oturacak mı?
Gülüm hep senin. Sev beni, ihtiyacım var.
Dur. Çocuk çok kurnaz bir çocuk. Çimenlerde kızı nasıl zor durumda bıraktı biliyor musunuz çocuklar? Bir yanda yanmış dediğim gibi çimenler, sararmış otlar. Bir yandan kobra kıza doğru gidiyor. Yani kız ne yapacak bilmiyor. Kobrayı hiç tanımıyor. Çocuğu gene ne olduysa, ne olursa olsun çocuğu biraz tanıyor. Çocuk diyor ki gel başımın üstünde otur, orada yerim var diyor. Şimdi kız iki arada bir derede kaldı. Başının üstüne gidip otursun mu oturmasın mı? O sırada diyor ki sev beni, ihtiyacım var diyor. Kız diyor ki ne yapmam lazım peki benim diyor. Sev diyor, korkma diyor. Yavaş yavaş sev, sev, sev diyor. Buna ihtiyacım var diyor. Bakayım kız sevecek mi? Devam et.
İçimde geçmişten korkular.
Dur. Çocuk nasıl ağlıyor biliyor musun? İçimde geçmişten korkular. Duydunuz mu? Çocuk kobra döndü zannedersiniz ki kobra çocuğa giriyor. Çocuğu sokacak. Yani çocukta bir sesinde titreme oldu. Dinle. Daha sonra zaten devam edecek şarkı. Çocuk hep ağlayarak söylüyor şarkıyı. Mutlu değil yazık garibim. Devam et.
Ben acıya alıştım.
Ya dur. Demek ki kobra bunu daha önce soktu. Yani bu bir kobrayı bir kere yedi herhalde, diyor ki ben acıya alıştım. Yani sen korkma diyor. Yani bu kobra da seni sokarsa diyor hiç korkma diyor. Bak bak alıştım ben hala yaşamaya devam ediyorum diyor. Devam.
Şaşırt beni mutlulukla.
Ya dur şimdi burada da. Çocuklar işte şarkının esas kısmı geliyor. Nakarat derler ya, o geliyor ve o benim bir erkek olarak tabii ki kendimi çok işe yaramaz hissettiriyor. Yani bu yaşıma gelmişim, 30-35 yaşındayım. Hala daha ben bak bunun yapabildiği şeyleri yapamıyorum. Halbuki bakıyorum Sami Sübyan gibi gencecik çocuk. Sakalı tüyü yeni bitmiş gibi sanki. Ama bak ben hiç beceremediğim şeyleri duyuyorum ve herhalde biraz haris bir herif miyim ne bileyim, bir sinir oldu, bir komplekse kapıldım. Devam bakalım.
Ben acıya alıştım.
Şimdi gelen kısım nakarat. İyi dinleyin.
Mutlulukla.
Ben kadının hasını, gecenin yasını, aşkın acısını bilirim.
Tamam dur burada şimdi. Çocuk her boku biliyor. Bize bilecek hiç kalmadı. Farkında mısın? Bakın bildiği şeyler. Ben kadının hasını bilirim diyor. Yani bir kadın diyor eğer ne isterse ben bunu anlarım. Bu kadın midir, değil midir, değil mi, nedir? Hanım hanımcık kız mıdır? Dur değil midir? Ben bunu iyi anlarım diyor. Kadın motor mudur? Yani motor mudur derken motora bindirebilir miyim? Korkar mı? Çünkü bazı kadınlar korkar öyle motordan motora binmeye. Kimisi der ki motora binerim kaskımı takar öyle binerim. Kimi der ki ben kasksız binerim. Bak bunu bilemiyor çocuk. Diyor ki ben kadının hasını bilirim. Ben daha doğrusu ben biliyorum ama o her şeyi biliyor. Ben diyor anlarım diyor. Sen diyor kobradan korkuyormuş gibi gösteriyorsun ama korkmuyorsun. Daha önce çok kobra gördün diyor. Yani kobra gören de görmeyen de motoru bilen de hepsini bilirim diyor. Devam ediyor.
Ben
Dur gecenin yasını bilirim diyor. Ondan sonra ne diyor? Aşkın acısını bilirim diyor. Ben bunların hiçbirini bilemiyorum. Devam et.
çileyi çekerim, gözyaşı dökerim.
Dur burada da bir ima var çocuklar. Ben çileyi çekerim, gözyaşı dökerim. Aslında çektiği şey çile değil ve döktüğü şey gözyaşı değil. Burada yalan. Ben çileyi çekerim, gözyaşı dökerim diyor. Kız diyor ki ay demek ki o 2-3 damla demin ağladın onda. Evet diyor. Ağlatıyorsun beni diyor. Seni diyor. Devam et.
Ben aşk adamıyım.
<laughs> Yerim adamını.
Ben kadının hasını,
Kızı buldu çimene götürdü dayağı. Yatırdı çimenlere.
acısını bilirim.
Kızı nasıl kafalıyor?
Çekerim, gözyaşı dökerim. Ben aşk adamıyım.
Şimdi burada aslında şunu bekliyor. Yani ben çileyi çekerim, gözyaşı dökerim derken kıza imada bulunuyor, dediğim gibi laf çaktırıyor. Aslında kıza şöyle demesini bekliyor kızın. Rica ederim yani beni bu kadar masrafa girdin, bak çayıra çimene getirdin, kobra getirmişsin, motor bulmuşsun, gezdirmeye, tozdurmaya, piknik sepetin içinde yiyecek bir şeyler var. Yani bana karşı çok anlayışlısın. Yer bulamazsan gel başıma otur diyorsun. Pardon, başımın üstünde yerin var diyorsun. Yani ona rağmen diyorsun ben senin gözyaşı dökmene, çile çekmene izin vermem. Çekilecek bir şey varsa orada da ben çekeyim.
Değer mi?
Kız bunu diyor. Çekilecek bir şey varsa ben çekerim. Gözyaşı dökecekse sen dök.
Tanrım seni, başımın üstünde yerin var.
Ha, ya başlamış dur.
Emret gülüm hep seni.
Bu ikinci kısım biliyorsun, şarkının ikinci kısmı kimler için? Salaklar için. İlk bölümü anlamayanlar için.
Böyle yazmış Tanrım seni. Başımın üstünde yerin var
Ne biçim başım varmış Allah aşkına, koskoca hatun gelip oturabiliyor.
seni.
Başımın üstüne yerim.
Sev beni, ihtiyacım var.
Niye böyle söylemiş ki şarkıyı çocuk?
İşten korku
Acaba yani kız başının üstüne gelip oturmayacak diye mi korkuyor? Sev beni, ihtiyacım var.
şaşırt beni,
Küçük Hüsamettin gibi, Levent Kırca'nın canlandırdığı tip gibi sanki.
acıya alıştım.
Beni mutlulukla.
Ağlıyor yazık.
Ben kadının hası
Bak bunu nakarattaki müziği çok seversiniz. Tam sizin seveceğiniz şarkıdan bu. Allah! Böyle gece kulüplerinde tefi verecekler eline, çık dedi çık dedi çık dedi.
dökerim, ben aşk adamıyım.
Biz neyiz Allah aşkına? Sen aşk adamısın, biz hıyar ağası mıyız?
Yasını aşkı
Bu aşk adamı çileyi çekiyor. Ya geç bunları babam, geç.
çekerim,
Kızı kafalamaya çalışıyorsun. Biz bilmiyor muyuz?
aşk adamıyım.
<laughs> 22.52 Emirkan kardeşimizin çok güzel.